Hodgkin dışı lenfoma tedavisinde çoğu alt tipte en sık tercih edilen yöntem kemoimmünoterapi dediğimiz kemoterapi ilaçlarıyla birlikte akıllı ilaçların ve hedef tedavilerin kullanılmasıdır. Bu bağlamda en sık kullanılan tedavi protokolü, tedavi rejimi R CHOP olarak kısaltılan tedavi protokolüdür. R, C, H, O ve P harflerinden oluşan bu protokoldeki baş harfler ilaçların isimlerini temsil etmektedir. R, rituximab denilen akıllı ilaçtır. C, H ve O ise kemoterapi ilacıdır. P ise halk arasında kortizon olarak bilinen prednizolondur. Bu rejim yatırılarak ya da kemoterapi ünitesinde günübirlik tedaviyle belirli günlerde çoğu zaman yirmi bir gün aralıklarla verilmektedir. R-CHOP dışında hastalığın alt tipine ve hastanın durumuna göre kullanılabilecek başka kemoimmünoterapiler de bulunmaktadır. Peki her hasta tedavi edilir mi? Hayır. Bazı yavaş seyirli foliküler lenfoma, marjinal zon lenfoma ve diğer bazı yavaş seyirli lenfoma tipleri sadece bekle gör stratejisiyle izlenebilir. Çünkü literatüre baktığımızda bu yavaş seyirli lenfomalarda tedavi edilse de edilmese de her iki hasta grupları uzun süreli yaşamaktadır. O yüzden sadece izlem yoluna gidilebilir. Peki Hodgkin dışı lenfomada kök hücre naklinin yeri var mıdır? Evet, vardır. Hangi durumda yapılır? Daha çok alt tiplere göre değişmekle birlikte çoğu alt tipte relaps durumunda, yani hastalığın tekrarlama durumunda yapılır. Fakat bazı agresif tiplerde hastalığı tamamen ortadan kaldırmak ve şifa şansını değerlendirmek, hastalığı tekrar ettirmeme adına kemoterapiyi verir vermez ilk basamakta da yapılabilir.